Hocam şimdi kıta kıta çarpışması. Size iki tane aynen öyle. Continental Collision. E, iki isim söyleyeceğim. Birini tercih etmenizi isteyeceğim.
Hı?
Başlayalım isterseniz. Mehmet Akif, Nazım Hikmet.
Bu kıta kıta çarpışması pek olamaz. İki tane kıta yok karşında çünkü. Yani bu toz bulutuyla gezegenin çarpışmasına benziyor. Neden? E, Dünyaları tamamen birbirinden. Ve bana sorarsan Mehmet Akif büyük bir şair. Yani hakikaten bu. Günahım kadar sevmediğim bir adam ama büyük şair. Nazım öyle bir adam değil. Büyük bir şair değil. İkisi de inançlı. İkisi de dindar. Ama dünyaları tamamen ayrı. Dolayısıyla çarpışmaları yapıp buluşamazlar. Çarpışmaları mümkün değil.
Peki. E, sizin e, Mehmet Akif'i sevdiğinizi, sevdiğinizi dediğim eserlerini sevdiğinizi biliyorum.
Ya, ya o muhteşem. Yani bir Çanakkale şehitlerini.
E, ona yönelik, ha, ona yönelik tam geliyorum. Milli Marş mı Çanakkale şiiri mi?
Şimdi arkadaşım Çanakkale şehitleri.
Hı hı.
Çanakkale şehitlerini dinlerken gözünün önüne o savaş geliyor.
Çok güzel bir betimleme var.
İnanılmaz.
Evet.
Yani bak benim biliyorsun köküm asker. Onu dinlediğin zaman tüylerin diken diken oluyor. Yani muhteşem bir şey.
Kesinlikle.
İnanılmaz ve aruz vezni. Yani aruz vezniyle şiir yazmak abicim o kadar kolay değil. Metrik kullanman lazım yani.
Zaten hocam kitleleri hareket ettirmek için böyle bir şeye ihtiyacımız var. Yani evet.
Ya bu mümkün değil yani başka türlü. Değil mi? Hitler konuştuğu zaman Almanya titriyor.
Evet.
Ama sen Almanca biliyor musun?
Biraz.
Yani sen onun bin dokuz yüz kırkta bir şey nutku vardır. Dünyanın durumunu anlamak diye. Onu dinle. Aklındır. Kullandığı Almanca, yaptığı espriler müthiş. Ama işte öyle bir adam lazım.
Evet. Devam ediyorum hocam. Az önce, az önce de gelmiştik. Aslında lafı geçmişti. Tolstoy, Dostoyevski.
Tolstoy.
Tolstoy.
Dostoyevski'yi okudum ben. İçim karardı. Hele o yer altından notlar mahvetti beni yani.
Şimdi depresif, değil mi?
Ha, Tolstoy'da çok şey öğreniyorsun. Ya ben Tolstoy sayesinde Napolyon'un Rusya seferini öğrendim ya. Oturdum okudum. O kadar heyecanlandırıyor ki adam. İsimleri öğreniyorsun. İşte Bagratyan'dı, Kutuzov'tu, bilmem neydi. Bir sürü adam öğreniyorsun. Sonra Tolstoy o kadar güzel insan tasviri yapıyor. Yani inanılır gibi değil ya.
Yani müthiş o Harp ve Sulh ama Anna Katerina'yı okudum. Midem bulandı. Yani ben ah vah eder millet falan diyorum ya kardeşim ya bu kadın elini yani ya niye bu kadar üzülüyor? Kendini trenin önüne atmış. E, trenin altına yatana kadar altına yattığı subayın altına yatmasaydı bunlar olmazdı. Değil mi? Yani o mesela çok ilginç e, toplumsal bir soruna dikkat çekiyor. Tolstoy'un o eseri. Değil mi? Yani ben en azından Celal olarak e, Anna Karenina'ya bir sempati duyamıyorum. Değil mi? Ama Harp ve Sulh'un karakterleri bir Pierre bilmem ne öyle değil. Orada hissediyorsun ki zaman, zamane olayları sürüklüyor bu insanları.
Evet.
O, o bambaşka bir olay.
Devam ediyorum. Biraz sinemaya geçelim. Ee, Interstellar mı? Ee, iki bin bir Space Odyssey.
iki bin bir Space Odyssey. Ah! Hiç mukayese edilmez.
Karşılaştırılamaz.
Hiç, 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 hiç. iki bin bir Space Odyssey çok orijinal. Muhteşem bir olaydı yayınlandığı zaman.
Devrim.
Ah, müthişti, hakikaten öyleydi yani. Müthişti. Öteki de bir şey yok.
Evet, onunla ilgili eleştirilerinizi izleyebiliyorum.
<laughs>
<laughs> Zırva diyelim.
Saçmalık. Evet.
<laughs> Peki, e, biraz tarih.
Aynen öyle.
Tarihi sevdiğinizi biliyoruz. E, Roma, Osmanlı.
Roma. Yani. Hiç mukayese edilmez. Hiç mukayese. Osmanlı Türk tarihinin dibidir. Dibe vurduğu yerdir. Roma. Biz hepimiz Romalıyız hala. Her şey hala Roma. Avrupa'da gördüğün her şey Roma. Senin yaptığın her şey Roma. Osmanlı'dan ne kaldı sana? Hiçbir şey. Şu şehre bak ya. Ne var? Hiçbir şey yok. Monumental binalar. Değil mi? Bunlar da işte camiler, medreseler falan. Hepsi birbirinin aynı. Ulan, yani Ayasofya'dan başka mimari stil yok mu bu dünyada be kardeşim? Değil mi? Roma'nın yaptıklarına bak. Hey! İnan, herif Bulgaristan'dan su getiriyor İstanbul'a. iki yüz doksan üç kilometre. Akvedukt. Rahmetli bizim Kazım Çeçen Hoca biliyorsunuz onu keşfetti, haritaladı. Eğim binde altı. Nasıl tutturursun o mesafede o eğimi be kardeşim? Muhteşem bir şey yani. E, yani bunun onda biri yok Osmanlı'da. Osmanlı'da hiçbir şey yok.
Ne var hocam peki?
Osmanlı'da bir şey var. Fatih var.
Onu sormaya gerek kalmadı.
Abi o da yetiyor.
Soracaktım. Evet.
O da yetiyor yani. O inanılmaz bir adam. Hakikaten inanılmaz bir adam. Sen biliyor musun? Fatih'in defterleri var. O defterlerin içinde Yunan alfabesi var. Yunan alfabesi yazmış. Ama anal seks resmi var. Kendi çizmiş. Etrafındakilerin portreleri var. Serbest düşünceyi görebiliyor musun sen? Hepsi, hepsi var defterde.
Bu da hocam yine bireye bağlı bir şey ya.
Tabii kesinlikle.
E, o aileden çıkma ama yine
Kesin, yo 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 yo. Yani işte babasına bak.
ha, ha.
Koca Murat Gazi. Yani Murat Gazi efendi, şair bilmem ne falan ama yani. Laf ola beri gele ya. Fatih'le mukayese edilemez hiçbir şekilde.
Gen havuzundan çıkmış bir başarı diyorsunuz abi.
Efendim bu dahi Atatürk. Ya ben zaten diyorum yani bizim büyük talihsizliğimiz millet olarak Fatih'le Atatürk arası boş. Resmen boş, kimse yok.
O zaman Osmanlı iyi ayakta kaldı bu söylediklerinize göre.
Ee, ayakta tutuldu.
Kim tarafından?
Ee, oraya oturmak isteyen çok adam olduğu için hiç kimse oturtmadı o sandalyeye. Şimdi Osmanlı sandalyede oturuyor, birisini atması lazım o sandalyeden. Fakat <laughs> oturmak isteyenler kendi aralarında anlaşamıyorlar. Yani düşün, Rusya canımıza okumak üzereydi. Hemen Fransa İngiltere birleşti, bizden yana çıkıp Kırım Harbi'nde Rusya'yı yendiler. Anında. Değil mi? Mehmet Ali Paşa canını okumak üzereydi Osmanlıların. Pat Fransızlar yardım etti. Yani bırakmadılar.
Devam edelim. Bu sorunun cevabını da biliyorum sizin tarafınızdan ama yine de soruyorum. Cengiz Han, İskender.
Çok zor bir soru sordun.
Ama ben tahmin ediyorum ne diyeceğinizi.
Çok zor bir soru sordun arkadaşım. Tabii Cengiz Han diyeceğim. Neden? İskender kimin oğlu? Filip'in. Kimin öğrencisi? Aristo'nun öğrencisi. Avantajları görüyorsun. Ve Yunan medeniyetinin varisi. Cengiz Han hiç.
Boş.
Arkada hiçbir şey yok. Ve bu adam neler yaratmış be kardeşim. İnanılır gibi değil. O yaratıcı şey muazzamdı Cengiz Han. Onun için Cengiz Han'ı her zaman tercih etmek mecburiyetindeyiz. Yani deha olarak soruyorsan, yani Cengiz Han, Einstein falan gibi bir adam abi. Yani mukayese edilmez hiç kimseye.
Evet, biraz acımasızdı sadece. Onu belirtelim de.
Sevgili kardeşim, ne gerekiyorsa onu yapmış. Bazen affediyor.
Yani diyor ki teslim ol, hiçbir şey yapmayacağım. E bazı şehirler teslim oluyor. Oo, günlük gülistanlık devam ediyor her şey. Değil mi? Mesela şeyden sonra e, Harizm İmparatorluğu çöktükten sonra Cengiz Han, e, Togurçi, e, şey, Çepe ve Sübütay ya diyor ki e, işte biz daha sonra batıya gideceğiz. Bir keşif yapıp gelin. Tamam mı? Üç maraşal tam gidecekler. Cengiz Han diyor ki ama bu Horasan tarafları diyor biraz fazla kalabalık. Orduyu tehlikeye atmayın. Bunlar emredersin. Dört milyon adam öldürüyorlar. Çoluk, çocuk, kadın kim varsa. Şimdi Cengiz Han herkesi öldürün demedi. Verdiği emir şu: orduyu tehlikeye atmayın.
Bunu nasıl algıladığınıza bağlı tabii tehlikeyi.
Değil mi? Ve bunlar da pst, tertemiz yapıp gidiyorlar. Bir sefer bu. Keşif seferi değil mi? on iki milyon kilometre kare işgal ediyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun tamamı altı bile değilmiş. Ben sonra oturdum iyice hesap ettim. Beşi zor buluyor. on iki milyon kilometre kare babacığım bir seferde. E, e insaf be kardeşim.
Zaten hızlandırılmış tarih haritaları var. Görmüşsünüzdür herhalde. O zamana denk geldiği zaman böyle bir anda evet, haritanın rengi değişiyor.
Hayır. <laughs> Cıp diye değil mi? E Baycu'yu düşün. Baycu bir kenara. Değil mi? Geliyorlar. Anadolu henüz işgal edilmemiş. Baycu'ya diyorlar ki al iki tümen git. Emredersiniz. Gidiyor. Zavallı Alaaddin Keykubat. Bizanslılar. Herkesten yardım istiyor Alaaddin Keykubat. Bizanslılar da veriyorlar. Köse Dağı'da müttefikler bir tarafta, Baycu bir tarafta. Herif iki saatte götürüyor. <laughs> Yani duramıyorsun karşısında. E neden duramıyorsun? Çünkü müthiş bir yöntem var. Şimdi Cengiz Han Pekin'e saldırıyor. Böyle ilk başlarda. Geliyorlar Pekin'e, bir bakıyorlar müstahkem. Etrafta duvar var. Hiç görmemişler öyle bir şey o güne kadar. Cengiz diyor ki burayı alamayız diyor. Peki ne yapacağız? Geri gideceğiz diyor. Yalnız diyor bunu çizin.
Çalışıp öyle geleceğiz herhalde. <laughs>
Resmen bunu diyor çizin. Pekin'i çiziyorlar. Gidiyorlar. Karakorum'un orada, Orhun Nehri'nin orada bir Pekin modeli yapılıyor. Cengiz Han diyor ki şimdi diyor bugüne kadar biz yazın savaşırdık. Kışın karılarımızın koynunda uyurduk. Artık yok diyor.
Evet.
Kışın diyor eğitim yapacağız. Tamam, ve kaşık kuruluyor. Kaşık e, bir yerde Cengiz Han'ın güya elit muhafız gücü, fakat aslında kurmay akademisi. Dünyanın ilk kurmay akademisi. Şimdi bu kuruluyor. Ondan sonra şimdi ordu teşkilatına bakıyorsun. Onbaşı var. Değil mi? Bir e, şeyin başında, manganın başında. Şimdi o onbaşıyı o manganın askerleri seçiyor. Ondan sonra bir yüzbaşı var.
Yüzbaşı bir takımın başında. Yüzbaşıyı takım seçiyor. Ondan sonra bin kişilik bölük var. Ama bölüğün başına artık bölük seçmiyor. Deniyor ki buraya komutan olacak adam kaşıktan yetişmiş olmalıdır. Nasıl?
Harika.
Müthiş. Sonra haberleşme inanılmaz ya. Diyor ki bir posta Tatarı elinde o altın işareti varken Cengiz Han'ın bir çocuğu dahi önüne çıksa ve adam dese ki benim atım yoruldu, sen atını bana ver. Eğer Cengiz Han'ın çocuğu atını vermeyi reddederse posta Tatar'ın onu öldürme yetkisi var. Bu kadar ciddi alınıyor haberleşme.
Peki şeyi seyrettiniz mi hocam? Cengiz Han sonrasına odaklanıyor ama Marco Polo'yu izlediniz mi Netflix'te? Tavsiye ederim.
Hayır.
Hı hı. Yani çok tarihi şey yok ama mesela Çin'in Çin'e yaptıkları seferleri filan.
Evet, seyretmedim yani.
Evet, evet. Onu izleyebilirsiniz. Çok ilginç.
Yalnız neden Marco Polo'yu seyretmek istemem? Marco Polo'nun Çin'e gitmediğini biliyorsunuz. İran'dan öteye geçmemiş.
Peki devam edelim hocam.
Evet.
Ee, İbni Heysem, Karl Popper.
Çok değişik adamlar. Bu yani şey gibi, ne derler? Ee, e, yok.
Başlangıç bitiş desek.
Şimdi İbn Heysem çok ciddi matematikçi. Yani e, Cahit Arf rahmetli derdi ki İslam'da üç tane büyük orijinal matematikçi var. İbn Heysem, Ömer Hayyam ve bizim rektör Vidinli Hüseyin Tevfik Paşa. Hayret edersiniz. Üç tane adam. Şimdi Heysem'in büyüklüğü matematikçiliğinden geliyor. E, Popper bilim felsefecisi.
İlk e, yani şeye göre böyle mi? Kozmos'la izlediyseniz eğer hani ilk ilk şey olarak e, bilimsel metodu şimdiye yakın olan, yani bizim modernle yakın olan ilk e, bilimsel metodu İbni Heysem'in aslında.
Yok. Ya ya da.
Katılmıyorsunuz.
Hayır, hayır, hayır.
Aha.
Sen Kozmos'un ne tarafını izledin? Bizim
Ne, ikisini de izledim.
rahmetlinin...
Neil deGrasse Tyson yok.
Ha.
Neil deGrasse Tyson'ınkini.
Çünkü ben Carl Sagan'ı tanıdım.
Öyle mi?
Tabii sahtekarın biriydi.
<laughs> Eyvallah.
Vallahi sahtekarın biriydi.
Ama çok iyi bir popüler bilimciydi kesinlikle.
Çok, çok, çok satış müthişti.
Çok iyiydi. Çok iyi. Ama bir popüler bilimci de olması gereken de odur hocam.
Evet, doğru, doğru.
Yani odur.
doğru. Yani arkası boş bir adamdı ama onu söyleyeyim sana.
Yani öyledir aslında. Evet. Yani sizin bile mesela İlber Hoca ile yaptığınız program Türkiye'de çok büyük bir etki yapıyor.
Arkası boştu. Ya ben hala yani Ömer o kadar garibime gidiyor ki onun etki yapması.
Ha? Nedenini, söyle, nedenini söyleyeyim mi hocam?
Söyle.
Çünkü insanlar anlasın diye anlatıyorsunuz.
Evet.
İnsanlar anlamasın diye anlatmıyorsunuz. Bu çok önemli bir fark.
Çok, bak burada çok haklısın.
Çünkü
Yani Popper de onu diyor ya.
Ne kadar basit anlatırsan o kadar amacına ulaşırsın.
İşte Türkiye'deki problem bu popüler bilimci eksiği vardı. Siz bunu şu anda gideriyor gibisiniz e, şeyde e, katıldığınız programlarda e, birçok şeye malzeme oluyorsunuz.
Ama sevgili kardeşim ben dersimi de öyle veriyorum.
İşte bu da bir yetenek.
Yani İTÜ'deki dersi de çünkü yani dediğin karşıdaki anlaması için anlatıyorsun.
Amaç o zaten.
<coughs> Bunu yapmazsan amacına ulaşamıyorsun ya.
Ego tatmini oluyor sadece.
Ap, hay, aptallıkla o kadar vaktimi ben niye harcayayım orada ego tatmin, neyi tatmin ediyorum?
Bir de hocam hani e, bilim adamlığıyla anlatabilmek, bilim insanlığı diyelim, anlatabilmek çok ayrı şeyler aslında. O da bir yetenek.
Rahmetli İhsan Bey. Müthiş bir bilim adamıydı. Felaket bir hocaydı.
Evet.
Kravatıyla konuşurdu. Mız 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 mız. Ama birebir muazzamdı. Teke tek oturdun mu? Müthişti.
Evet. İşte o yüzden e, biz de aslında girişim olarak bu eksiği gidermek için.
Ya çok akıllıca bir iş yapmışsınız yani. Bu çok vallahi tebrik ederim sizi.
Evet. Yani halkın anlayabileceği.
Üniversitemizden çıktığı için de iftihar ediyorum.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederiz hocam.
Vallahi yaşayın siz.
Evet. E, kıta kıta çarpışmasından devam edelim.
Evet.
Almanya mı Britanya mı? Bilimde.
Almanya. Üç kişi kişi Almanya.
Almanya.
Hiç mukayese edilmez.
Yer bilimlerinde Britanya değil mi?
Hayır hayır. Hepsinde Almanya. Hepsinde Almanya.
Rakipsiz.
Rakipsiz. Bugün yaptığımız hemen hemen her şey fizikte, kimyada Almanya'dan geliyor. Jeolojide. Almanca konuşan halklardan geliyor diyelim. Buna Avusturya'da dahil, İsviçre'de dahil. Ama Almanya.
Anladım. Peki Alp mi Himalaya mı?
Alpler.
Duygusal bağ yüzünden mi yoksa?
Hayır. Ee, Himalayaları daha iyi anlıyoruz. Alplerde anlayamadığımız bir sürü şey var. Çok karmaşık yapılar var. Onun için ya ben o zaman Alplerde çalışırım.
Anlaşıldı. Devam edelim. T-Rex mi Spinosaurus mu?
T-Rex, ben balık sevmem.
<laughs> Peki en favori dinozorunuz hangisi?
Güzel bir soru. Hiç düşünmedim. Yok galiba öyle bir şey. Ben hepsini çok seviyorum.
T-Rex'tir herhalde ya.
Yo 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 bütün ben.
Çok popüler ya.
Yani benim için değil ama benim için değil.
Star yani.
Neden? Ben çok küçük yaşta hepsini öğrendim. Dolayısıyla hepsi ahbabım.
Evet. Peki şeyleri seyrettiniz mi?
Yani bir Arjantinosaurus'u ne, nereye koyarsın abi?
Evet.
Muhteşem bir hayvan. Bu yeni bulunan Titanosaur'u düşün. otuz yedi metre ya. Nalan'la gittik gördük. Aklın durur yani.
Müthiş.
Bir düşün bu kadar doğuyor.
Evet.
Dolayısıyla hepsini çok seviyorum ben.
Peki şey, e, Jurassic Park World serilerini izleyebildiniz mi?
Hepsini seyrettim. Midem bulanarak.
Ne düşünüyorsunuz diye soracaktım, cevabı verdiniz.
Çok, çok, çok kötü film.
Anlaşıldı.
Yani special efektlerin bazıları başta iyiydi. Sonunda onu da sapıttılar. Yani bir Velociraptor'u ışıl boyunda göstermek absürt bir şey. Velociraptor bu kadar bir hayvan. Değil mi? Niye öyle gösteriyorsun? Sonra Velociraptor'u çıplak gösteriyorlar. Ulan biz biliyoruz ki tüylü bir hayvan.
Tüylü, evet.
Değil mi? Niye öyle gösteriyorsun? Jurassic Park filmleri para kazanmak için yapılmış filmler. Mesela The Lost World romanı Sir Arthur Conan Doyle'dan büyük ölçüde yürütme. Değil mi? Yani adı bile aynı. O da Lost World, bu da Lost World.
Evet.
Şekil aynı, ortadaki göl aynı. Yani.
Evet. Ama iyi tuttu, iyi kazandılar. <laughs>
Müthiş. Ya zaten maksat oydu. Para kazanmak.
Ama ilgi de çektirdi hocam. Bir farklılık yarattırdı. Bir kötü de olsa en azından araştırma.
Yani dinozorları hep şey gibi gösteriyor orada. Yani işte bunlar katiller. Yani kardeşim.
Köpek balıklarına yaptığımız gibi herhalde.
Evet tabii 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 tabii.
Jaws'tan sonra
Yani şey okuyorsun, National Geographic programlara bak. İşte kusursuz katiller. Ya katil değil bu hayvan. Bu hayvan yemek yemeye çalışıyor.
yaşamaya çalışıyorsun.
Yaşamaya çalışıyor.
Aynen.
Yani sen her hamburger yediğinde katil mi oluyorsun? Bu tipik Amerikan aptal.
Amerikan, evet. Evet. Sıkışma mı, genişleme mi? Jeolojik bir soru size.
Vallahi sıkışma abi. Benim çünkü küçüklüğümden beri en çok ilgilendiğim şeyler orojenik kuşaklar olmuştur. Yani orada bu duygusal ama.
Evet.
Bu duygusal bir cevap.
Evet. Peki e, son soru. Bunu Richard Dawkins'e de sordular. Size de sorayım ben. Öldünüz. Karşınızda semavi dinlerin tanrısı. İlk tepkiniz, ilk lafınız ne olurdu?
Hipotez yanlışmış anasını satayım.
<laughs> Bu olurdu.
Bu kadar basit.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdınız. Ee,
Ama efendim rica ederim, çok memnun oldum.
evet, e, çok teşekkürler.
İyi ki geldiniz. Özlediydim seni de. Epeydir de görüşmüyoruz yani. Kapılarda falan ancak görüşüyoruz.
Evet hocam, evet.
<laughs>
Ya da konferanslarda denk geliyoruz. Benim beş dakikalık canımız mı kaldı? Tamam peki. Hocam nasıl, keyif aldınız mı? Güzel değil mi?
Ne güzel konuşuyoruz.
Evet.
Bak sevgili kardeşim, profesör olacaksan yarı yarıya aktör olmak zorundasın.
Kesinlikle.
Çünkü çocuğu sıkmaman lazım.
Kesinlikle. Orada empatiyi
Yani efendim ben anlattım da işte o anlasın. Hayır, senin görevin. O çocuğu ilgilendirmek senin görevin kardeşim.
uyutmayacaksınız. Siz o işi iyi yapıyorsunuz.
Tabii.
Amfide bile kimse uyuyamıyor hocanın dersinde.
Ya o çok önemli. Heyecanla anlatacaksın. Bir kere sesin yüksek çıkacak. Ee, artık ben o kadar hareketli değilim ama artistlik yapacaksın. Mesela biz deney falan yapıyoruz sınıfta. Topluyoruz. Ee, öğrenciyi arada bir sataşacaksın. Ben yapıyorum onu.
Evet. Evet, evet.
O, o çok mühim.
Evet.
Çok mühim. Bir de şimdi ben özellikle son birkaç senede bu hocam hocam muhabbeti çok canımı sıktığı için şimdi gelen ilk sınıf öğrencilerine diyorum ki bakın kardeşim diyorum, benim adım Celal. Ben size isminizle hitap ediyorum. Siz de lütfen ismimle hitap edin. Celal deyin. Ha diyemiyor musunuz? Celal abi deyin. Celal amca deyin. Ne de? Ama diyorum hocam lafını kullanmayın. Çünkü hocam, hoca, Havace'den gelir Farsça, köle sahibi demek. Diyorum siz kendinizi köle olarak mı görüyorsunuz?
Bizim topraklardaki dönüşmüş hali biraz şeydir hocam yani.
Bizim dönüşmüş hali din, dinidir.
İşte ama saygı saygı duyulması gereken kişi.
Dinidir. Tabii hayır, dinidir.
Hı hı.
Çünkü hoca, sen dizinin dibinde oturursun. Allahü Teala'nın ve Resulullah'ın söylediklerini öğrenirsin. Onları tartışamazsın.
İtaat.
Onun için diyorum bu, biz bundan kurtulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla diyorum Celal deyin ya. Yani bak siz de gelip hocam hocam hocam. Ne lüzum var lan hocam demeyi, Celal diyemiyor musun?
Hocam alim adamsınız ya.
Bir şey de düşün yani.
Alim adamsınız.
Sen, sen ne yapalım yani?
Alim başı. Ay biz de bakın diyorsunuz ya bilgi çok değerli.
Hmm. İyi de benim bana Celal demen benim değerimi azaltmıyor ki.
Şuradaki kitapların her şeyi biz
Hatta arttırıyor.
bilmiyorum biz böyle
Değil mi? Bir samimiyet. Ben John Dewey ile tanıştım. O herif şöhretinin zirvesindeydi. Merhaba merhaba bana John dedi.
ya Batı kültürü hocam ya bizde yok, yapmayın ya.
Bu İngiliz abi. Yani Cambridge'den geliyor.
Ay ya olsun. Bizde biz, biz sizin kişiliğinize değil bilginize saygı duyuyoruz. Hani sizi tanımadığımız için bilmiyoruz.
Ama bak, hayır hayır, saygı duymak demek beni bana ismimle hitap etmemeyi gerektirmiyor ki.
Elbette öyle. Elbette öyle ama yani e, ne derler hani böyle büyüdük yetiştik ya bunları yıkmak çok zor.
Ne yani? Maalesef, maalesef, maalesef.
Çok zor. Şu, şu da var ama mesela e, bu, bu bizde bir şey değiştirmiyor. Biz, biz, ben size her şeyi sorabiliyorum mesela gördüğünüz gibi.
Çok önemli.
Heh, orada bir sıkıntı yok. Sadece saygıda bir şey var.
Ama öğrenciler arasında çünkü çünkü şimdi aptalca soru diye bir şey olamaz.
Hani evet orada bir problem olabiliyor evet. Olamaz.
Sen orada devletten niye maaş alıyorsun? O çocuk ne sorarsa cevap vermek zorundasın.
Evet.
Çünkü sen onu yetiştirmek için oradasın.
Aynen öyle.
Değil mi? Götoş. <laughs>
Hocam bizde öyle bir şey var. Yani mesela ben, benim içim el vermiyor, ne bileyim size mesela hocam diyesim geliyor ama yurt dışında bir hocayla konuşurken falan mesela evet, dear, dear Paul, dear bilmem.
İsminle hitap ediyorsun. E niye bana diyemiyorsun? Benim ne eksiğim var?
Bilmiyorum hocam.
Ay karıya bak.
Bilmiyorum yani.
Ya, yapamıyoruz hocam ya. Gelmiyor yani.
Bak ya.
Gelmiyor işte. Gelmiyor.
Gelmiyor yani, gerçekten gelmiyor.
Gelmiyor, gelmiyor.
Ya Sinan Özeren.
Abi kaldırdım.
Sinan'ı biliyorsunuz hepiniz. Yani bizim yer bilimleri konusundaki Türkiye'deki tek dahi bu herif. Bana Celal diyemiyor. Hocam hocam.
Alıyor musun? Şunu sökelim.
Ben de yani ho- ho-
Celal Bey, nasılsınız?
Buyur be Ali. Allah'ıma şükretmekle meşgulüm.
Oh maşallah. Al bunu, aldın mı o kadar? <laughs> Ya.
Ya siz bilmiyorsunuz, Celal Bey günde en az bin kere Allah'a şükreder.
Öyle. Bak işte çıkaramıyorsunuz değil mi? Biz bak hocam diyoruz diyoruz ya, kızıyorsunuz bize.
Sen biliyor musun Ömer? Ömer bir gün ben şeyi açtım. Burada şey dinliyor, Itri'nin tekbiri. Bu muhteşemdir o. Itri'nin tekbiri. Murat girmiş içeri. Bir de bakmış ki buradan tekbir.
Allahu Ekber.
Kafa demiş ki kendine bu demiş sıyırdı en sonunda. <laughs> En sonunda Celal'de keçiler gitti. <laughs>